İnsanlara daha iyi örnek olabilmesi için insanlardan peygamber gönderilirken cinlere insan peygamberlerin gönderilmesinin hikmeti nedir? Yani cinler yeryüzünde Allah'ın halifesi değiller. İnsan Allah'ın halifesidir. İnsan daha üstündür. O yüzden Allah Azze ve Celle böyle takdir etmiş. Cinlere cinlerden bir peygamber de gönderebilirdi. Bu Allah'ın takdiridir. Yef'alu mâ yeşâ. İstediği gibi yapar. Yahkumu mâ yurid. İstediği gibi hükmeder. Böyle takdir etmiş. Yani cinlere cinlerden bir peygamber gönderse olmaz mıydı? Olurdu. Olurdu ama böyle takdir etti. Ee, cinler sonuçta insanlar gibi Allah'ın halifesi olmayacaklar dünyada. Onlar e, bir medeniyet meydana getirmeyecekler bizim gibi. O yüzden peygamberimizden sadece iman esaslarını, birkaç meseleyi öğreniyorlar. O kadar. Onlar bizim kadar böyle bir sürü şeyle e, sorumlu değiller yani. Bizim gibi böyle bir dünyada, bizim gibi bir hayat, binlerce hüküm onlara lazım değil. Peygamberimiz onlara da peygamber olabilir dolayısıyla. Onlara da anlatır dinin temellerini, olur biter. Ve cinlerin insanın üstünlüğünü bilmesi açısından da bu böyle daha uygundur. İnsanlar cinlerden üstündür ve onlar insanlardan bir peygambere tabi olmuşlar, ümmet olmuşlar, ondan öğrenmişler. Çünkü insanlar cinlerden üstündürler. E, örneklik meselesine gelince peygamberimizin onlara örnek olması gibi, bize örnek olduğu gibi onlara örnek olması söz konusu değil. Çünkü onlar bizim gibi değiller, başka bir varlıktırlar. Demek ki onlara cinlerden bir örnek, örnek bir cin gerekmiyormuş. Demek ki onlara verilen rol, onlara verilen görev, onların hayatı demek ki böyle bir hayat değil. Bir örnek cine ihtiyaçları yok demek ki. Ama bizim bir örnek peygambere ihtiyacımız vardı. Bizim gibi düşünen, ağlayan, gülen, sevinen bir insana ihtiyacımız vardı. O bizim gibi evlenecek, çocukları olacak, savaş yapacak, dünyada devlet kuracak, bir medeniyet meydana getirecek. Bize böyle bir örnek lazımdı. Ama cinlere böyle bir örnek demek ki lazım değilmiş ki Allah-u Teala onlara cinlerden bir peygamber göndermemiş. Nereden aklınıza geliyor böyle sorular? Yani ne işiniz var sizin cinlerle?
Yani bu da şeye benzer, biraz benzedi ha. Yani Ashab-ı Kehf'in sayısı kaç demeye. Ne yapacaksın, sana ne? İbrahim Aleyhisselam oğlunu keserken tuttuğu bıçağın sapı neydendi? Taş mıydı, tahta mıydı, demir miydi? Sana ne? Yani böyle cinlerle bizim bir alakamız yok. Cinler ayrı bir ümmet, biz ayrı bir ümmetiz.